Ayşe ablam gülüm.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Uğur Önür. Allah razı olsun.
Vallahi her zamanki gibi sizi çok iyi gördük.
Evet, biz de sizi iyi gördük. Allah razı olsun.
Ne zaman gelseniz bizim bakımımızı yapıyorsunuz. Bu anlamda size hem bize hem misafirlerimizi gerçekten bize şey yapmadınız yani biz çok mutluyuz bize verdiğiniz bu hürmet için.
Evet, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Nasip neyse o, Allah razı olsun. Sağ olun. Allah kabul etsin.
Evet. Evet.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Bizim düşünüp geleniz Allah razı olsun. Teşekkür ederiz Uğur Bey.
Evet.
Bizi düşünüyorsunuz.
Sizinle çektiğimiz bütün videolar patlıyor.
Evet, sağ olun.
Bunda sebep sizsiniz yani.
İnşallah, Amin, amin, inşallah.
Sizin doğallığınız, güzelliğiniz. Bu arada Ayşe abla benim akrabam olur.
İnşallah İnşallah yine severler hocam.
Tabii. Akrabayız değil mi biz?
Akrabayız, Allah razı olsun.
O da bir taraf- Ben onun dayısının bir tarafı mindolar bunların da.
Dayımın oğlu olur. Evet.
O yüzden sesi o yüzden güzel.
Evet, sesler güzel.
Bunların da bir tarafı mindolar. Hakkı uçağında.
Hayır, akrabamız.
Akrabalık olunca genetik olarak bizim...
Ama bak Uğur bu dağların gülü bak.
Evet, dağ. Yok yok.
Doğru.
Ben dağların gülü.
Dağların gülü.
<laughs> Dağların ve köyün gülü benim. Aynı zamanda anneme de gitsin bu türkü. Annemin türküsü.
Doğru.
Evet. Annemle babamın aşkının türküsü bu. Annemle babam bu türkü için aşık olmuşlar birbirlerine.
Hadi bakalım.
Evet. Denizin dibinden Hatçem, demirden evler, ak gerdanın altında da çiftedir benler. O kınalı parmaklarda, o beyaz eller, yolcuyu yolundan aman eyleyen dilber.
Dalga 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 dalga
dalgalanıyor. Hatice'mi görenler aman sevdalanıyor. Onun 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 da ben de yandım Hatice kızım.
Basma donuna. Olur.
Ben de yandım Hatice kızım selvi boyuna. Yüce dağ başından Hatçam ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca aman kökü sökülmez. Ellerin köyünde Hatçam kahır çekilmez. Doldur doldur avıları içelim Hatçam.
Ellerin köyünde haçam kahır çekilmez.
Köyünde haçam kahır çekilmez.
Doldur doldur alıları içelim açam.
Doldur doldur avluları içelim açam. Aça dalga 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 dalgalanıyor.
Dalga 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 dalgalanıyor. Haccamı görenler aman sevdalanıyor.
Haçamı görenler ana sevdalanıyor.
Onun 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 da ben de yandım Hatice kızın mor fistanına.
Onun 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 uğruna ben de yandım Haça kızın fistanına. Sağ ol be.
Teşekkür ederim hocam, sağ ol.
Teşekkür ederim. Elini öpeyim. Allah o işleyen ellerin, söyleyen dillerin dert görmesin.
Hocam sağ ol, Allah razı olsun. Ne demek ya? Senin de hocam Allah razı olsun. Ne demek, ne demek?
7000 kere değil, 7 milyon kere maşallah sana yani.
7000 kere maşallah size. Teşekkür ederim.
Bin az kalır sana.
Hakkı abime de teşekkür ederiz.
Milyon.
Sağ olsun yani.
Ya size de hepinize 7000 kere maşallah diyorum. Hepinize Allah razı olsun.
Sevgili izleyenlerimiz, yavaş yavaş köye doğru hareket ediyoruz. Daha orada ne hareket ne bereket var.
Ne bereket. Maşallah köyümüz çok bereketlidir.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet, 7000 kere maşallah.
Sağ olun var. Bu 7000 kerenin özelliği.
Biz 7000 kere maşallah derke derke ben 7 kardeş olduk biz. <laughs> 7 sayım, evet 7 sayım uğurlu.
Ha, biz de hep 41 kere maşallah denir ama 7000 kere.
Onu küçüklükten beri aklım erdirli. O benim dilimde.
O zaman ne diyorum sana 7000 kere maşallah.
Evet, nazar değmesin inşallah.
Hadi kolay gelsin.
Sana da nazar değmesin inşallah.
Aman Ayşem, yaman Ayşem, dağlar başı duman Ayşem. Dağlar başı duman olsa seni burada komam Ayşem.